G20 zirvesi toplandı. Suudi Arabistan'ın başkanlığında, bu seneki dönem başkanlığında Suudi Arabistan'ın toplandı. Tabii toplandı derken artık hani yeni normalimiz bu tür zirvelerin video konferansı yöntemiyle yapılması. Artık alıştık da yani medyada hani gördüğümüz liderleri bir araya getiren, işte onunla el sıkışırken veya hep birlikte bir aile fotoğrafı verirken böyle sahneler görmeye alışmıştık. Artık yeni gerçekliğimiz işte video konferans uygulamaları üzerinden kare kare, kareler içinde, her kare içinde bir lider, arkada bayraklar ve hani mevcut şartlar altında hani en azından böyle bile olsa bu ülkeler arasındaki diyaloğun devam etmesi tabii ki hani iyi bir şey. G20 zaten 26 Mart'ta da tam artık dünyanın pandemiyi yaşamaya başlamış olduğu dönemlerde de bir olağanüstü toplantı yapmıştı benzer koşullar altında. Şimdi olağan toplantısı zirvesi liderler seviyesinde Suudi Arabistan liderliğinde yapıldı. Tabii ki Covid en önemli konu yani ve bir süre daha öyle olmaya devam edecek ve bu zirvede en başta konuşulan konu Covid, pandemi, pandemiye karşı alınan ve alınması gereken önlemler ve yine buna bağlı konulardı. Covid ile ilgili olarak tabii ki çok taraflı işbirliğinin önemine değinildi. Ve burada çok taraflı işbirliği ve özellikle mücadeleyle ilgili, yani Covid karşı mücadeleyle ilgili araçların, yani başta aşı olmak üzere hani bunların yaygın bir şekilde kullanılabilmesi, dağıtılabilmesi için hani ne yapılabileceği konusu, hani özellikle işin maddi tarafında bu konuşuldu ve tabii bütün dünyanın hani makul fiyatlarla, hatta ücretsiz ve eşit bir seviyede, yani ayrım yapılmadan insanlar, ülkeler, farklı gruplar arasında Covid ile ilgili teşhis, tedavi ve aşıya tabii ki erişime öncelikli konuydu. Tabii ki yani şu söylenebilir, G20 çok önemli, 20 tane ülke var burada. Hani lider konumda 20 tane ülke. Bunların bir araya gelip bunları konuşması önemli. Ama tabii esas olarak konuşulanlar ne kadar eyleme çevrilecek, asıl ona bakmak gerekiyor. Covid'e ek olarak burada tabii özellikle Afrika başta olmak üzere gelişmekte olan ülkelerin borçlarıyla ilgili durum konuşuldu ve burada G20 altında başlatılmış olan hani borç yükümlülükleri erteleme inisiyatifi altında Bu ülkelerin, dediğim gibi başta Afrika olmak üzere karşılıklı, yani iki taraflı G20 ülkeleriyle çift taraflı karşılıklı borç ilişkilerinde ödemelerin, yani bu ülkelerin G20 ülkelerine olan borçlarının ödemelerinin Haziran'a kadar ertelenmesi kararı alındı. Hani bu da hani mevcut şartlar altında açıkçası önemli bir gelişme. Küresel ticaretin devam etmesi gerekiyor. Küresel ekonomi çok büyük zarar gördü bu Covid'den ve görmeye devam ediyor. Ve küresel ticaretin devam etmesi lazım. Burada Dünya Ticaret Örgütü son dönemlerde çok tartışılan, yani ne işe yaradığı artık tartışmaya açılan ve giderek işlevini yitiren bir kurum haline geldi. Dünya Ticaret Örgütü'nün reformu önde gelen bir konuydu ve yakında tabii Dünya Ticaret Örgütü'nün bakanlar seviyesindeki konferansı yapılacak. Ve burada hani Dünya Ticaret Örgütü'nün geleceğiyle ilgili bir hani görüşmeler yapılmış oldu. Bununla beraber tabii aynı zamanda vergi konusu, yani küresel ekonomideki vergi bir yandan hani şu anda devlet kapasitesinin daha fazla ihtiyaç duyulduğu, devletin harcamalarının özellikle sağlık ve sosyal alanlarda ihtiyaç duyulduğu bir dönemde hani bir yandan vergilere daha fazla ihtiyaç var ama bir yandan da verginin mümkün olduğunca vatandaşın, hani kendisi de zor durumda olan vatandaşın üzerinde de çok büyük yük oluşturmaması gerekiyor. Dolayısıyla vergi konusu küresel ekonomi açısından şu anda çok önemli ve G20 zirvesinde de hani adil, sürdürülebilir, modern bir uluslararası vergi sistemi ile ilgili ve bunun mümkün olduğunca çabuk hayata geçirilmesiyle ilgili görüşmeler yapıldı. Dijital ekonomi masaya yatırılan diğer bir konuydu. Dijital ekonomi tabii ki Covid ile birlikte artık hayatımızda daha çok yere sahip olan ve bundan sonra da hani bu önemin hızla artacağı bir konu. Burada tabii açık, katılımcı, böyle adil, eşitlikçi, sadece hani şirketleri değil tüketiciyi de koruyan ve aynı zamanda tabii teknoloji konusunda veyahut güvenlik veyahut verilerin korunması konusunda hani sağlıklı bir ortama sahip olan bir dijital ekosistem yaratılması küresel ölçekte. Bu da önemli konulardan bir tanesiydi. Ve tabii ki yine Covid'e bağlı olarak aslında çevre, iklim değişikliği ve çevre konuları. Hani Covid yarın belki artık bu kadar hayatımızı etkilemeyecek ama ne yazık ki iklim değişikliği bizimle kalmaya devam edecek. Burada son dönemlerde ülkelerin, G20 üyesi ülkelerin bir takım taahhütleri olmuştu. Örneğin Çin'in 2060'a kadar tamamen sıfır karbon bir ekonomiye geçmesi konusunda. G20 zirvesinde de Paris Antlaşması'nın hani tam ve etkin bir şekilde uygulanmasıyla ilgili görüşmeler yapıldı. Burada Avrupa Birliği'nin ve diğer ülkelerin, Çin dahil olmak üzere planları masaya yatırıldı. Ve özellikle hani 2030 gündemi, G20'nin 2030 gündemi ve tabii ki küresel ölçekteki sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda yeşil, katılımcı, dijital, sürdürülebilir bir büyüme nasıl sağlanabilir ortak bir şekilde? Bunlar dile getirildi. Tabii önemli olan dediğim gibi burada hani bunlar da nasıl, hani bu ülkeler bir araya gelip bunlar da ortak bir irade ortaya koymaları tabii ki önemli ama artık Covid'le birlikte özellikle devir aksiyon devri, devir eylem devri, hani ne yapacaksınız? Evet, 2050'ye 2060'a kadar sıfır karbon ekonomiler çok güzel ama bunun için ne yapıyoruz? Hani kendiliğinden olmayacak bunlar veya diğer konular. Borçların ertelenmesi Afrika ülkeleri için. Evet, hani yani şimdi ne yapılacak? Bir sonraki adım ne olacak? Bütün bunları görmemiz gerekiyor. Kısa bir parantez açıp burada Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in zirvede yapmış olduğu konuşmadan birkaç notumu da paylaşmak isterim. Burada tabii hani Xi Jinping'in de Covid ile mücadeleyle ilgili bir takım hani önerileri vardı. Burada küresel işbirliği tabii ki, küresel ekonominin özellikle de tedarik zincirlerinin sağlıklı bir şekilde çalışmaya devam etmesi, dijital ekonominin geliştirilmesi ve genel olarak hani kapsayıcı bir kalkınma platformunun sağlanması küresel ölçekte, bunlara değindi. Ama bence asıl yaptığı vurgu şuydu. Covid'le birlikte küresel yönetişimin hani yetersizlikleri de ortaya çıktı. Hani burada aslında G20'nin çuvaldızı kendisine batırması da söz konusu. Küresel yönetişim deyince akla ilk gelen hani yapılardan bir tanesi G20. Ama Covid'le birlikte artık bunun G20'nin de diğer bu küresel yönetişim oluşumlarında yetersizlikleri ortaya çıktı. Xi'nin önemli bir vurgusu buydu. Ve burada bir takım öneriler de getirdi. Bunlar örneğin uluslararası sistemin merkezde Birleşmiş Milletleri hani korumaya, Birleşmiş Milletler'in merkezdeki konumunu sürdürerek uluslararası sistemin güçlendirilmesi konusu. Ve burada birçok anlamda tabii küresel bir konsensus sağlanmasıyla ilgili adımlar atılması. Bununla birlikte ekonomik küreselleşmenin korunması ve bunun yönetilebilmesi, daha iyi, daha verimli bir hale gelecek şekilde yönetilmesi için aslında uygun bir hani yapı oluşturulması. Burada da Dünya Ticaret Örgütü'nden tutun birçok alanda mevcut yapıyla ilgili sıkıntılar devam ediyor.
Dijital ekonominin küresel ölçekte ortak bir şekilde geliştirilmesi ve burada hani veri güvenliği veya işte teknolojik yetersizlikler vesaire gibi hani yumuşak karın olan konularda ortak bir şekilde gelişim sağlanması ve küresel sorunlara karşı, küresel tehditlere karşı küresel cevaplar verebilmek için kapasitenin geliştirilmesi. Bu da aslında önemli bir konu çünkü artık yaşadığımız sorunlar, bakın Covid vesaire, artık hepsi genelde küresel sorunlar ama biz dünya olarak bunlara bireysel cevap vermeye çalışıyoruz. Küresel bir sorun yaşıyoruz, buna karşı içimize kapanıyoruz. Halbuki tabii ki her türlü önlemi alarak aslında kolektif olarak ne yapabiliriz? Yani sorunların Covid dahil olmak üzere kalıcı olarak çözülmesi için herhalde bu gerekiyor. Evet, bütün yetersizliklerine rağmen aslında veya bütün hani teoriden aksiyona geçiş konusundaki sıkıntılara rağmen G20 şu anda bu anlamda hani en uygun platform ve bunun bu şekilde zirvelerini, toplantılarını yapıyor olması da önemli. Ama tabii esas önemli olan burada konuşulanlar eyleme ne kadar dökülebilecek, bunu göreceğiz.